Bugün Star Wars oynuyoruz. Döndüm. Bak bu iki Sonic oyunu da gibi bak bu otuz altı gigabayt ya. Sil gigabaytına da ben hiç gigabayt yok ki, bildiğin telefonlarda oynadığın Sonic oyunu var ya. Oh. <laughs> Bak şu on gigabaytlık on gigabaytlık Sonic on, on gigabayt yediymiş. Neyse o da yedi M B, bir şey olmaz. Ya böyle telefondaki oynuyorsun ya böyle. Onlar gibi. Star Wars Batman G G Star Wars Batman G G. Kamerayı bunlara yapıyorum. Bunları bu çiçekle yapacağım. Bunlar daha rahat oluyor. Koy şuraya. Ee, şöyle kameraya bir bak. Şöyle benim için tam oturdu. Sizde nasıl? Yorumlar her zaman kapalı. Ben de söyle. Kısıtlı mod A yöneticiniz tarafından etkinliz. Bazen açılıyor, bazen kapanıyor. Açmaya çalıştığımda, kapatmaya çalıştığımda da kısıtlı mod A yöneticiniz tarafından etkinleştirildi. Ben benim A yöneticim kim? Benim Türk Telekom. Allah Allah, o mu acaba? Dur bir. Ekran tam şu an buradan bile oynuyor, oynayabilirim. O, ekranı hayatta eylemeyeceğim. Eylemeyeceğim. Şunu gözü görmüyor. Da farklı. Yok ya. Ama ekran boyutu oturdu. Büyüklük oturmadı. Şu an bir ekranda ben daha büyük görünüyorum ama telefonda daha küçük görünüyor çünkü bir, üç, bir, dört, bir, beş. Tam daha Şu an ekrana sığmıyor. Çok büyük. beş x ya. Azıcık söyle. iki x. Aa, iki x olur lan. iki x ekrana azıcık sığıyor. bir yedi x. Aa, bir yedi x de oluyor. Bakayım buradan görünüyor mu? yedi x buradan tam görünüyor. Ama buradan görünüyor bak. Buradan rahat görünüyor. bir dört, bir beş. Tam bir beş olsun. Kamera ben şimdi niye elledim ya? Ne güzel oturmuştu tam. bir üç olsun. bir üç. bir üç. Tamam bir üç. Kamerayı ben şimdi dedim ki ne güzel tam oturmuştu. Gıcık etmeden videoyu çektim. Şimdi ben neden bu kamerayı elledim? Dur bir şuradan da bakayım bir. Hem oturmuş mu ekrana? Tam oturmuş valla. Play. Play. Bu herhalde buydu ya. Yok değildi, buydu. Bu. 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 Heh, bu. Bu. Okuş pokuş. Oyunumuz birazdan açılacak. Düt düt düt. Miraç Pekine iyi şeyler diler. Dur. Açıldı. Açıldı, aynen açıldı. Bu mu? Bu muydu? Benimki buydu herhalde. Yayda. E, bu ha, benim adam. Ana böyle kalmış. Vallahi böyle kalmış. Kurtuldum. Hemen ben öleyim bir. Ben yıllar önce yaptığım grafik ayarları bu. Ama çok iyi ya. Evi de bayağı iyi gözüküyor. Evi o kadar sevmiyordum. Şimdi daha iyi sevmeye başladım. Şu an aynen. Ama